Topkapı'daki Kutsal Emanetleri kim kullanacak?
Yakışıklım benim, güzel yüzlüm benim. Topkapı'ya kutsal emanetleri koyan Allah onu tabii ki bir amaçla oraya koydu. Zamanı gelince onu kullandıracak. Resulullah'ın hırkası niye tamir edildi? Çok sağlıklı, sıhhatli, tam giyilecek hale geldi. Kılıncının bakımı yapıldı. Her şey tamam. Mehdi'nin teberrüken giymesi içindir. Sancağı Şerif de hazır. İnşallah Mehdi'nin zahir olduğu durumda o gün teberrüken Mehdi hepsini kullanacak.
İnşallah.
Ve bunu göreceğiz. Ve Mehdi'nin Türkiye'den çıkacağını, İstanbul'da çıkacağının da imzasıdır bu. Net delilidir. Çünkü kutsal emanet olmadan Mehdi çıkmaz. Kutsal emanet de İstanbul'da olduğuna göre Mehdi'nin İstanbul'da çıkmasının mecburiyeti açık, aleni, net görülüyor. Yani kesin delil. Alametler, emanetler neredeyse Mehdi oradadır.
İnşallah.
Kutsal emanetlerle çıkacağına göre, kutsal emanetler olmadan da Mehdi çıkmayacağına göre, kutsal emanetler de İstanbul'da olduğuna göre yer netleşmiş. Kesin İstanbul'da çıkacak.